Vay canım kardeş demiş, böyle mi vururlar?
Aha çekiyorum ha.
Çek. Tavuğumuz <laughs> 45 dakika kızardıktan sonra,
Görmediler, gitmediler, o olmadı.
Ahmet.
Devam et, Mehmet abi.
Tarifi yap. Öyle sade hareketle olmaz.
Gelmeyecekler.
evet, tavuğumuzu kazağa geçirip ters çevirip 45 dakika orta alevli ateşte pişirdikten sonra tavuk erimiş, bir şey yok.
He. Gelmeyen postamda. He, hadi sağ ol, görüşürüz. Tavuğu hallettin hemen düzün haydi.
<laughs>
Tavuk kaçtı.
Evet.
Oy maşallah,
Üf.
Oo.
oy mala bak.
Vallahi kral malzeme olmuş.
Mala bak, mala.
Etrafında dönek.
Zamanlama çok harika. <laughs> Zamanlama çok harika.
Usta kendini tanıt, ben kendini tanıt. Taşları koyuyor sağ olun.
Ben aşçı Mehmet Usta.
Ya da.
Oğlum ben gelme.
Tekkeli.
Ben çırak Ercan Usta.
Oğlum ben yiyici köfte olmayayım.
Evet, vay.
O da Yusuf Usta.
Hemen havlu çıkarmayan da çıkaralım.
Tüketim HZ.
Haydi ikisi beraber olsun.